Elindekileri göster. Onlar ne?
Bu kaportadaki çizikleri götürüyor. Pasta.
Hı,
Bu cilası. Ondan sonra üstüne sürüyorum. Parlatıyor.
hı,
Bu şampuanı.
hı,
Bununla yıkıyorum. Bu cif çıkmayan kirleri yavaş yavaş ovalayarak yapıyorsun.
hı,
Bu yağ çözücü. Arabanın çıkmayan yağlarını çözüyor.
hı,
Ondan sonra şunun lastik parasını söyledim değil mi? Şu pasta. Bu da kırık yerleri dolduruyor. Şu da onun ilacı.
hı,
Şu rutuş boyası.
hı,
Şu da kil.
hı.
Bu kilde peeling.
Peeling mi?
Arabanın çıkmayan siyah noktalarını çıkarıyor. Ama şu da pedleri.
Hı, pedi bile varmış, görüyor musun?
Aynen. Bu da bu da pastacıla şeyi. Süngeri.
Hmm. İyi valla, her şey tam tam takır.
Aynen.
Senin araban olmak var.
Hı,
Niye sen ne diyor? Arabasına iyi bakın, karısına da bakın diyor.
aynen. <laughs> Hmm, Zaten arabayı çok önemsemeye başladığı zaman e, ben o arabaya karşı soğumaya başlıyorum.
<laughs> Öyle diyor.
<laughs> Niye bilmiyorum ama.
Öyle diyor. Şey almış ya, yeni araba aldığında bu arabaya demiş çok özen gösteriyor, öbürünü hiç sevmiyor demiş. Bu ne biçim adam demiş, hiç vefası yok. Kızmış. Laciverti sattık da.
Yenisini alır almaz ona pek bir önem verdiydi.
Laciverti sattım da griyi aldım da ben griye on yıl bindim ya, o en son bindiğimi. Ondan hep böyle bir kızıyor bu. Sen diyor insan sonra sordum diyor, sen diyor ona yapıyorsa bana da mı yapar acaba? Niye o güzel
Allah
Birin, ha, birincisi.
öyle düşünmüş? <laughs>
<laughs>